Şarap evine giriyoruz. <laughs> İçmem ama giriyorum şimdi. Ay muhteşem, çok güzel. Abo, şişelere bak. Aman Allah'ım, şişede durduğu gibi durmaz. Ay, fıçılara bak. Fıçıların içi dolu. Amanin. Ay. <laughs> Görsel olarak çok güzel. Ama tabii ki tadını bilmiyorum, ben içmiyorum. İçene de saygı duyuyorum. Abo. Amanın. Yıllanmış şaraplar. Vay vay vay. Vay. Speringo. Abo. Amanin. Fıçıları gördünüz mü? Çok güzel görseli falan.